Merhabalar. Bugün yine değişik bir tasarımla karşınızdayız. Hep beraber yapacağımız çok e, enteresan bir tasarım. Bunu böyle e, çok göz ucuyla bir yerde görmüş olabilirim. Çok emin değilim ya da buna benzer bir şey gördüm ama e, gördüğüm şeyleri de kendim denemeden inanıp e, tavsiye etmek istemiyorum. O yüzden de e, biz dedik ki şöyle jelibonlardan güzel bir bardak altlığı yapalım. E, ve yani güzel bir kaynak olarak yine kenarda dursun. Daha önceki videolarımızı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyoruz. Şöyle kısa bir bilgi vereyim. Şimdiye kadar çok farklı malzeme ve materyallerle epoksi reçineyi bir araya getirerek bardak altlıkları, kolye e, ve piramitler oluşturduk. Hepsini inceleyip e, yorumları da okuduğunuzda birçok bilgiye ücretsiz bir şekilde erişim imkanı bulabiliyorsunuz. Şimdi ben reçinem on gram sertleştirici, yirmi gram reçine, biliyorsunuz bardak altlıklarına genelde doksan gram falan tartıyoruz ama şimdi bu şeyleri, ayıcıkları buraya dizdiğimizde burun kısımları dışarıda kalmasın diye çok ince bir arka zemin oluşturacağız öncelikle. Ondan sonra üstünü tamamlayacağız. on gram sertleştirici, yirmi gram da epoksi reçine, yani toplamda otuz gram. Sizin reçinelerinizin karışım oranı farklı olabilir. Toplamda otuz gramlık bir reçine karışımı elde ettim. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bardak altlığımızın içine döküyoruz. Zemin oluştursun diye tamamen dibi kaplamasını bekliyoruz. Şöyle köşelere gitsin. Ve arkasından da çakmağımı uyguluyorum. Çakmağımı ısı uyguluyorum. Genel anlamda saydam bir tasarım olacağı için çakmak uygulamasına çok dikkat etmem gerekir. Köşelerde e, veya tasarımın herhangi bir yerinde oluşacak bir e, hava kabarcığı direkt görünecek. Çünkü ekstra başka bir malzeme koymayacağız. Çok fazla video var. Yabancı kaynaklı çok fazla video var YouTube'da. Ee, bu videoların bazılarındaki uygulamaları biz burada denediğimizde aynı sonucu alamıyoruz. O yüzden de çok güvenilir olduklarını düşünmüyorum. Denemeden de önermek çok mantıklı gelmediği için e, kendim deneyerek görmek istedim. Şimdi gönlümüzce burada bir e, dizilim yapacağız. Ben bunları tabii videodan önce de saymadım pek. Önce kırmızıları alayım. Şöyle ayıcıkların baş tarafları dışarıya gelecek şekilde yerleştireceğim.
Genelde tasarımlarımda ben hmm, böyle simetrik olmasına dikkat ediyorum ama asimetrik de dizebilirsiniz, rastgele de dizebilirsiniz. <clears throat> Jelibonu reçinenin içerine, içerisine e, hapsetmenin enteresan bir fikir olduğunu düşünmekle beraber reçineyi üstüne ikinci kat olarak döktüğümüzde ve tamamen hapsettiğimizde bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama yine de tabii ki denemekte fayda var. Denemediğim hiçbir şeyi öneremezdim. Şöyle yapalım. Çok tatlı duruyor gerçekten. Çocukların odasını dekor olarak kullanabiliriz. Ee, başka türlü ya da daha büyük e, kare tepsi kalıplarına koyarak dekor olarak koyabiliriz. Çocukların odasına ya da şeye, kapılarının girişine, giriş kapısına ya da şey de yapabiliriz. Ee, çocuklarımıza güzel böyle bardak altlıkları hazırlayıp bir şeyler yemeye veya içmeye teşvik edebiliriz. Çünkü kuruduktan sonra reçinenin hiçbir şekilde e, zararlı bir etkisi yok. Bazılarının şekilleri bozuk, o yüzden seçerek yapmaya çalışıyorum. Şurada çok sade durdu. Buraya ayıralım.
Evet, bence güzel durdu. Üstüne cam mekan katını atınca da daha güzel durabilir. Ee, şimdi ben bunu kafesleyeceğim. yirmi dört saat sonra cam mekan katını dökmek üzere tekrar buluşacağız. Evet, her zamanki gibi ilk kata döktükten sonra yirmi dört saat bekledik. E, kafes altında bekledi tabii ki, e, çer çöp bulaşmasın, etrafa bulaşan, etrafta uçuşan e, tozlar e, reçinenin üzerine yapışmasın diye. Çünkü bayağı şeffaf bir tasarım yapıyoruz. Özellikle bu tarz şeffaf tasarımlar yaparken e, ilk kata döktükten sonra kafeslemeye çok çok dikkat etmek gerekiyor. İkinci kattan sonra da tabii ki. Şimdi yirmi dört saat geçti. E, ilk kat reçinemiz kurudu. Şekerlerimiz, jelibonlarımız e, ilk kata yapıştı. Şimdi cam mekan katını döküyoruz. yirmi beş gram sertleştirici, elli gram epoksi kullanarak bir karışım hazırladık. yetmiş beş gramlık. Bunun büyük bir kısmını kullanacağız şimdi büyük bir ihtimalle. Şimdi dökümü ortadan gerçekleştiriyorum her zamanki gibi. Şimdi şekerlerin etrafında da biraz girinti çıkıntı olduğu için oralara da epoksinin yayılması için belli bir süre tanımam gerekiyor. Sonra da çakmakla şöyle ufak ufak geçeceğim. Şekerleri yakmadan. Şimdi biraz daha döküm yapacağım. Bu şekerlerin ellerinin, kollarının ve burunlarının reçinenin altında kalmasına dikkat ediyorum tabii ki. Şimdi daha rahat çakmak geçebilirim. Şu geçmeyen bölümler var. Ben şeker diyorum, siz jelibon anlayın. Israrla şeker diyorum videonun başından beri.
Evet, oldukça güzel görünüyor. Şimdi kafesliyoruz. Ee, yirmi dört saat bekliyoruz. Yarın hep birlikte kalıptan çıkaracağız tekrar. Bakalım nasıl bir görüntü oluşmuş olacak. Şimdilik görüşürüz. Şimdi kalıptan çıkarma zamanı. Kafesini açtık. Böyle bir görüntü. Görüntü olarak çok güzel görünüyor. Ama bakalım, tahmin ettiğim bazı kalite problemleri var. Onlar ortaya çıkmış mı? Şimdi kalıptan çıkarıyorum. Ve şöyle, hatta şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir görüntü var karşımızda. Ben sonuçtan çok memnunum şimdilik ilk görselde. Şimdi benim ee, biraz bu süreçteki sıkıntılardan bahsetmem gerekiyor. Neden? Çünkü bu ayıcıklar kalıp kalınlığım çok kalın olmasına rağmen, diğer kalıplardan daha fazla et kalınlığına sahip olmasına rağmen bu ayıcıkların burunları, elleri ve ayakları kalıbın dışına ister istemez çıkıyor arkadaşlar. O yüzden döküme çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun için de şöyle bir püf noktası önerebilirim. Ee, şimdi reçineyi döktükten sonra bunların yapısı biraz jöle, jölemsi bir yapı olduğu için, yani jöleden yapıldıkları için e, reçine üstüne döküldüklerinde ağız, yüz, burun bilmem ne görüntü şeyleri, girintileri, çıkıntıları zaten çok belli olmuyor. Şu an gördüğünüz gibi. Siz de deneyebilirsiniz bu arada. Net sonucu kendi gözlerinizde yakinen görmek için. Bunların e, çıkıntı oluşturan yerlerini makasla kesebilirsiniz. Makasla kesip ayının genel yapısını sadece reçinenin içerisine hapsederseniz çok daha rahat çalışacağınıza ben eminim. Ben yaparken bu sıkıntılarla çok karşılaştım. E, videoda çok yansıtmamaya çalıştım e, çekerken ilk seferinde ama aslında e, bu burun, kulak kısımları bana çok fazla, özellikle burun kısmı çok <laughs> böyle e, zor geldi bana. Şimdi arkasını kontrol edelim. Yani arkasında da bir problem yok gibi görünüyor. Evet, şu anda e, şimdi biz hep beraber bir deneme yaptık ve ben hataları da size söylemekle mükellef hissediyorum kendimi. O yüzden şuralarda bir yumuşaklık hissediyorum. Bu yumuşaklığın sebebi de üzerinde çok çok az epoksi reçine kalmış olması. O yüzden tavsiyem, önce ince bir kat dökün. Bunu iyice kurutun. Yani aradan bir yirmi dört saat geçsin. Bu yirmi dört saat geçtikten sonra ayıcıklarınızı, burun, ağız, kol e, ve ayak çıkıntılarını güzelce kestiniz ve belli e, bir Kalınlığa getirdiğiniz ayıcıkları o zaman dizin ve daha sonra ikinci kat reçinenizi dökün. Şimdi hal böyle olunca ben buraların zamanla deformasyona uğrayıp uğramayacağından emin olamam. O yüzden de bunu şu anda hiçbir şekilde garanti etmiyorum. Size tavsiyem, böyle bir tasarım deneyeceksiniz ki benim izlediğim tasarımlarda et kalınlığı çok daha ince kaplarda ve üzerine yani hiçbir şekilde ayıcıkları deforme etmeden veya kesmeden veya modifiye etmeden bu şeye kaba uyguladılar ve uyguladıktan sonra hiçbir problem yokmuş gibi gösterdiler. Ben böyle yapamam. Burada yaşadığım zorlukları ve karşılaştığım deformasyonları, kalite problemlerini sizlerle paylaşmak zorundayım. Madem kaynak oluşturuyoruz, böyle bir kaynak oluşturmamız gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Önce kabımıza bir kat döküyoruz. Çok ince bir kat da olsa bir milim, iki milim de olabilir. De olsa bir e, kat döküyoruz. Bunu yirmi dört saat iyice kurumasını sağlıyoruz. yirmi dört saat sonra üzerine kırptığımız burunlarını, kollarını, ayaklarını kırptığımız belli bir inceliğe getirdiğimiz ayıcıklarımızı diziyoruz. Epoksi dökümlerimizi öyle gerçekleştiriyoruz. O zaman bu problemleri yaşamıyoruz. Yani görüntüde güzel olan her şey aslında o kadar da kaliteli olmayabiliyormuş. Buradan bunu anladık. Ama ben görüntü olarak sonuçtan memnunum. Daha kaliteli bir versiyonunu, daha doğru çalışılmış bir versiyonunda çalışıp hem koleksiyonuma, satış koleksiyonuma ekleyeceğim. Hem de e, karne hediyesi zamanı bir e, miniğimize çekilişle hediye edeceğim diye tahmin ediyorum şu anda. Şimdilik kendinize iyi bakın. Umuyoruz sizlerin de kafasında bu tarz soru işaretleri var ise bunları giderebilmişizdir. Ee, biz en azından içimizde <laughs> kalmadı diye düşünüyoruz şu anda. Ee, sizler de denememizi istediğiniz malzemeler varsa veya şu, şu malzemeyi daha önce hiç denediniz mi diye sormak istiyorsanız sorularınızı yorumlar kısmında bırakabilir veya R iki Resin Art Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.